Ben normalde yani yaz saati uygulamasında hala olduğumuzda işe yürüyerek gidiyordum, müzik dinleyerek. Çünkü hala aydınlık olduğu için çok keyifli bir hal alıyordu. Ama şimdi karanlıkta çıkıyorum ve karanlıkta eve dönüyorum. Artık yoldayken hani öyle müzik dinleyemiyorum. Çünkü bu sefer de bazı sokakların ışıkları yanıyor ama bazı sokaklarda ışık olmadığı için aydınlık yolları tercih ediyorum. Biz öğretmenler ve öğrenciler zaten tüm günü okulda geçiriyoruz. Bir yerden bir yere transfer yeterince yorucuyken bir de bunu karanlıkta yapıp tedirgin olmak daha da kötü.
Sabahleyin kalktıklarında anneleri babaları ya da okulda öğretmen günaydın diyor. Gün aydın, gün aydın mı? Günaydın değil, karanlık.
Okulda teneffüslerde benim koşup eğlenmem gerekirken ben kafamı koyup uyuyorum. Hem erken saatlerde hem de karanlıkta kalktığımız için bunun etkileri bizim çalışmamıza ve okuldaki performansımıza çok yansıyor.
Ben iki gün önce İstanbul'daydım. Ondan önce de iki üç gün Bursa'daydım. Samimi söylüyorum. Yani toplantıya gitmek için inanın kendimle mücadele halindeydim. Yani hani işe gidesiniz, toplantınıza gidesiniz gelmiyor. Yani ben bu ülkenin milyonlarca insanını düşünemiyorum bile.
Bizim ülkemiz dünya coğrafyası üzerinde yirmi altıncı ile kırk beşinci Kuzeydoğu boylamları ve otuz altı ile kırk ikinci Kuzeydoğu enlemleri arasında dik, dikdörtgen şeklinde bir alanda yer almakta. Doğusuyla batısı arasında on dokuz derecelik bir fark var. Bu da yetmiş altı dakikaya, yani bir saat on altı dakikaya karşılık geliyor. iki bin on altı yılında biz kış saati uygulamasından vazgeçerek sabit saat uygulaması adı altında yaz saatini yılın tamamında sürekli kılmak üzere bir karar aldık. Dolayısıyla şu anda biz Iğdır'dan geçen kırk beşinci boylam dairesini esas alan bir saat dilimi üzerinden yaşamımızı şekillendirmeye çalışıyoruz.
Türkiye'nin orta noktası otuz yedi buçuk derece doğu boylamı. Yani bu çizgi nereden geçiyor? Bu çizgi Ordu Fatsa, Gaziantep Oğuzeli çizgisi. Türkiye'de toplam kırk altı milyonun üzerinde elektrik abonesi var. kırk altı milyonun üzerindeki elektrik abonesinin yüzde on üçü Ordu Fatsa Gaziantep Oğuzeli çizgisinin doğusunda yaşıyor. yüzde seksen yedisi bu çizginin batısında yaşıyor. Elektrik abonelerinin yüzde seksen yedisi bu saat diliminde günlük rutin işlerini, süreçlerini yapmaya, ekonomik faaliyetlerini yapmaya zorlanıyorsa biz burada tasarruf var diyemeyiz.
Sabah kalkıyorum, çocuklara kahvaltı hazırlamak üzere. Daha sonra e, çocukları kaldırıyorum. Onlar da karanlıkta uyanmış oluyorlar. Gün, gün doğmadığı için kalktıkları saatin ne olduğunu bile farkına varmadan kahvaltı yapıp evden çıkıyoruz. Okula vardıklarında hala gün açmamış oluyor. Ve onların okuldaki başarılarının da düştüğünü gö- görüyorum böyle olunca. Çünkü uyanamıyorlar, ayılamıyorlar. Bu günün yarısına tekabül ediyor ayılmaları.
Altı buçukta kalkıyorum ben. yedi, yaklaşık yedi, yediyi on geçe gibi servisim geliyor. Tabii o zaman hava karanlık oluyor ve ben servise bindiğim andan beri uyuyorum. Buraya geldiğimde tekrardan uyanıyorum. Zaten hava daha yeni aydınlanmış oluyor.
Günaydın.
Günaydın. Normal aslında kalkmamız saatteyken ben okula gelmiş oluyorum. Hava daha yeni aydınlık olmuş oluyor. Ben şimdi servis kullanıyorum. Servis kullanmayan arkadaşlarım da var. Hani onlar mesela yürüyerek geliyorlar ya da toplu taşıma kullanıyorlar ki ülkenin zaten hali ortada. O açıdan kendimi çok şanslı hissediyorum gerçekten.
Kaç saat uyuduğumuzdan ziyade uykuya nasıl gittiğimiz ve uykudan nasıl kalktığımız da çok önemli bir şey. Evde karanlıkta kalalım, daha depresif, daha olumsuz düşünürken azıcık dışarı çıktığımızda, gün ışığı aldığımızda daha umutlu hissediyoruz. Dolayısıyla uzun vadede ışığı almamak hem çocuklar açısından hem de yetişkinler açısından modumuzun düşmesine ve daha depresif hissetmemize, daha umutsuz hissetmemize sebep oluyor.
Aslında üç tane temel saat söz konusu. Bunlardan ilki güneş saati. Yani güneşin gökyüzünde aslında hangi pozisyonda, konumda olduğu, dışarıda algıladığımız aydınlık, karanlıkla ilgili bir şey. İkincisi bizim biyolojik saatimiz, yani içsel olarak düzenlenen sirkadyen ritim ya da vücut saati olarak bilinen saatimiz. Üçüncü saat de e, sosyal e, saat. Aslında bu tam da bizim işte kendi saatimize baktığımızda gördüğümüz saat. Aslında bizim sağlığımızı belirleyen, yani hem bedensel hem zihinsel sağlığımızı belirleyen şey sosyal saatle e, sirkadyen saat arasındaki uyumsuzluğun derecesi. Sosyal saati biz dışarıdan değiştirdiğimizde, devletler bununla e, oynamalar yaptığında bir şekilde biz günlük işlerimizi buna adapte etmek zorunda kaldığımız için sürekli bir sosyal saate uyum sağlama sürecinde oluyoruz.
Uyandırırsam çok daha erken uyanmış olacaklar ve onlar için üzülüyorum. Ee, bu sebepten ben kalkıyorum. Kahvaltılarını hazırlıyorum. Daha sonra kahvaltı yapıp onları okula bırakıyorum. Oradan işe gidiyorum. Ben işe gittiğimde hava aydınlanmış oluyor. Fakat çocuklar okula gittiğinde henüz daha hava aydınlanmamış olduğu için yarı uykulu gitmek durumunda kalıyorlar.
Yani hemen hemen hepsinden okulla ilgili, okula gitme istekleriyle ilgili, e, düşüş olduğunu çok bariz görüyorum. Böyle fizyolojik olarak onları zorlayan bir durumun var olması, Ve bununla ilgili taleplerin söylendiği ve dile getirildiği halde hiçbir değişimin olmaması hem aileleri hem de çocukları çok umutsuz bir noktaya taşıyor gerçekten.
Sizler İstanbul'dasınız. İstanbul'daki e, hava koşullarını biliyorsunuz. Sabah saat dokuza doğru çıktığınızda da hava karanlık oluyor. Gün ışığını görememiş oluyor. Dolayısıyla asfaltın üzerindeki buzlanmanın bile daha hala çözülemediği bir ortamda trafik yoğunlaşmaya başlıyor.
Karanlıkta sokağa çıkıyorum ve yalnız başıma sakince yolda yürümem gerekiyor. Kullanmasam bile çantamın yanında mutlaka bir termos taşıyorum. O sanki bana güven veriyor gibi hissediyorum. Çünkü bazı sokakların evet aydınlanması var. Özellikle ana olan yerlerin, ama ara sokaklarda ışıklandırma yok. Hatta bu yüzden yolumu biraz daha uzatmak zorunda kalıyorum. Çünkü bazı sokaklarda lamba yanmadığı için.
Ee, Sayın Bakan'ın geçenlerde açıkladığı biz altı yılda altı nokta sekiz milyar kilowatt saat elektrik tasarrufu yaptık. Biz altı milyar lira tasarruf yaptık açıklamasının doğruluğunu kabul etmiyoruz biz. Peki siz altı yılda elektrik üretim şirketlerine, bu şirketlerin bazılarına tam iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar tam yüz on milyar lira YEKDEM adı altında para ödediniz. YEKDEM ödediğiniz para iki bin yirmi bir yılı içerisinde bugüne kadar şu anda kırk dokuz milyar lira. Bu ülkenin çocuklarının uykusundan çalarak üç buçuk yılda yaptığınızı iddia ettiğiniz tasarruf, şirketlere verdiğiniz paranın yanında devede kulak bile değil.
Her birinin sektörden beklentileri farklı, sektöre bakış açıları farklı, e, sektöre yaklaşımları farklı ama ortak oldukları tek nokta var. Hepsi kar etmek istiyor. Özelleştirmelerin getirdiği, bizi getirdiği nokta işte e, bizi karanlıklarla e, yüz yüze getiriyor.
Sadece insanlar elektrik tüketip tüketmemeleri üzerinden değil, genel sağlıkları üzerinden de değerlendirirlerse, toplumun genel sağlığı düşünülürse çok daha iyi kararlar verileceğini düşünüyorum. Bir de bu tarz kararlar verilirken herhalde bilimsel çevrelerden bir bilgi alınması ya da dünya nereye gidiyor, ne yapılıyor, bunlardan da biraz destek alınmasının daha uygun olacağını düşünüyorum kişisel bir fikir olarak.
Kışın yetişen meyveler, sebzeler kışın yenirse vücut için çok yararlı. Yazın yetişenler de yaz için yararlı. Tam tersi yaptığınızda bir yararı olmuyor, hatta zararı oluyor doğal olmadığı için. Yaptığınız bir şeyin işlevi yoksa zaten yapmamalısınız. Ha bir de zararı varsa eyvah, o zaman daha fena bir şey yapıyorsunuz tabii ki de. Dolayısıyla her şeyi mantıklı bir şekilde şuurla ve işlevselliğine bakarak yapmak lazım.